Konya'da 4 çocuk annesi Ayşe Köklü, merkez Karatay ilçesi Fevzi Çakmak Mahallesi'nde bulunan sanayi sitesinde bir iş yerinde çalışırken çocukluk hayali olan oto sanayi sitesinde motor tamircisi mesleğine yönelmek istediği sırada çalıştığı iş yeriyle aynı sokak üzerinde bulunan bir ızgara salonunun satılık olduğunu öğrendi. İş yeri sahibiyle konuştuktan sonra anlaşan Ayşe Köklü kolları sıvayarak kendi işine başladı. Çocukluk yıllarında annesi tarafından öğretilen sıkma ve saç böreği yaparak satışa başlayan ve sanayi sitesinin börekçi ablası olan Ayşe Köklü şunları söyledi.
Bu iş hiç aklımda yoktu aslında. 4,5 yıl önce yan taraftaki bir dükkanda çalışmaya başladım. Burası ızgaracıydı benden önce. Izgara yapıyordu. Bir abiden devraldım. Satlığa çıkardı devren. Hiç onun da böyle şeyi yoktu satmak gibi amacı. Ama işte nasip kısmet. Onun işleri ters gitti. Benim elime bir miktar para geçti. Çalıştığım iş yerinden zaten ayrılmayı düşünüyordum. Bir iş kurarım diye düşünüyordum o para geçince. Küçük bir miktardı. Ancak buraya yetebildi. Bir anda oldu. Bir haftalık bir mesele. Hani nasip oldu muydu? Bu şekilde yemek üzerine değil de bir iş kurarım, bir şeyler yaparım diye çok istiyordum. Ben daha çok böyle <laughs> erkek işlerine hevesleniyordum. Hani tamircidir, bir şeydir o şekilde. Hatta söylüyordum çalışma arkadaşlarıma ben tamir dükkanı açacağım. O işlerle uğraşacağım diye kendim bir şeyler tamir etmeyi çok seviyorum. Bir arkadaşım da bana dedi ki, önceki çalıştığım iş yerindeki arkadaşım, sen dedi çalışkansın, yaparsın, gel seninle birlikte bir börekçi açalım dedi. Ben hayır kesinlikle dedim, hamur işiyle uğraşmak istemiyorum dedim. Herhalde büyük konuşmuşum. Burası nasip oldu. Yok, şaşırmıyorlar. Daha çok beğeniyorlar, hoşlarına gidiyor. Bir kadının sanayide olması, hani çoğunu yadırgıyor ama ben kendimi burada yabancı gibi, bir değişik yadırgı bir insan gibi görmüyorum. Alıştım artık. Onlar da bana alıştılar. Çok şükür hepsinden memnunum.